Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz Defne ve Liya. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Evet, Defne kutumuzu göstersin.
Evet arkadaşlar, Mr. Beast oyuncağı aldık. Şimdi birlikte açalım.
Açalım. İçinden ne çıkacak? Şimdi şu kağıda bir bakalım öncelikle bence. İstediğimiz bir karar verelim ne istiyoruz diye.
Arkadaşlar biz önceden heyecanlanmıştık, açtık.
Evet. Ama yine de bu kağıdı bir gösterelim çünkü çok karakter var. Şöyle bir bayağı bir var. Şimdi ben şunlardan şöyle şunu istiyorum. Ve şuradan şunu istiyorum. Ay şu sarı olan. Bir de şu. Bakın. Şunu istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi
Ben söyleyeyim istediklerimi. Arkadaşlar ben şuradan şunu istiyorum. Bunu istiyordum. Bunu. Ondan sonra şunu istiyordum.
Tamam.
Ve bunu istiyordum.
Tamam. Hadi o zaman hep birlikte içinden ne çıkmış sizlere göstereyim. Arkadaşlar ben şunu gösterdim. Şöyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar böyle ben açtığımda bana bu çıkmıştı.
Evet, Defne kutusundan bu çıkmıştı. Mr. Beast logosuna şey.
Benziyor.
Zaten Mr. Beast logosu.
Bu da böyle bir Evet.
dinozor gibi. Şöyle tam gösterelim. Böyle bir şey. Ben de bunun sarı dinozorlusunu istiyordum ama böyle mavi buzul çıktı.
Bu da Liya'ya çıktı.
Evet, bana bu çıktı.
böyle Salyangoz.
Böyle. Bu da Mr. Beast logosuna sarısı gibi böyle. Onun gibi şey. Böyle. Hepsi şöyle. Göstereyim.
Evet arkadaşlar, kutusu da böyle.
Yani şöyle ve şöyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.